Merhaba sevgili dostum. Bu videoda sana çok başarılı ama kendini sevmeyen insanların özelliklerinden bahsedeceğim. Bu insanlar gerçekten hayatta güzel işler ortaya koyarlar. Çok başarılı olurlar ama bu noktada aynı başarıyı sergileyen diğer insanlara göre birkaç kat fazla bedel ödeyebilirler. Ve bu ister istemez uzun bir süre neticesinde insanın içinde çok ciddi bir boşluğa, çok ciddi bir ruhsal yüke sebep olabilir. Eğer hazırsan bu özelliklerden bahsetmek istiyorum. Bu insanların en temel özelliklerinden birisi her şeyi tek başına halletmek zorundaymış gibi hissederler. Mesela bir sağlık problemi var ve gerçekten önemli bir risk söz konusu ama o insanın o şehirde hiç yakın akrabası yok. Çok samimi arkadaşları var. Belki de onlara çok destek olduğu arkadaşları var zamanında ama asla bu insanlar arayıp benimle gelebilir misin diyemezler. Ya da evde perişan, ciddi bir hastalıkla mücadele ediyor ya da ailevi bir sorunu var. Dışarıdan bir desteğe ihtiyacı var ama asla bu noktada destek istemez. Her şeyi kendi başına sırtının üzerine alır ve bu onu çok ciddi bir şekilde yorabilir. Bu insanlar boşanmış olabilirler mesela, diyelim çocuğa bakar, çocuğu o an hastalanmıştır, bir desteğe ihtiyacı vardır. Diğer insanlardan destek isteyemezler. Her sorumluluğu kendileri üstlenmek zorundaymış gibi gelir onlara ve dışarıdan bakanlar için o her şeyi halleder gibi gelir. Ama bu insanlar gerçekten çok zorlanırlar. Bu insanlar diğer insanlara karşı çok şefkatli olabilirler. Mesela bir arkadaşım var, diyelim ki yeni bir yüksek lisans programına kaydoldu ve bir dersten kaldı. Ya ona çok şefkatli ve güzel böyle yaklaşabilirsin. Olur böyle şeyler ya, sonuçta her zaman yüksek lisans yapmıyorsun ki, ama kendisi aynı şeyi yaptığı zaman belki de e, ilk defa deneyimlediği bir şeyde bile bir hata yapıyor olduğu zaman kendisine inanılmaz acımasız davranabilir. Mesela daha önce hiç sulu boya resim yapmamıştır. Öyle bir kursa yazılır ve o noktada istediği gibi gitmezse o resim çizme süreci kendini bu konuda bile suçlayabilir. Yeni bir oyun oynar diyelim ki, yeni öğrenir bu oyunu ve onu yanlış oynarsa kendine acımasız davranabilir. Kendisinin hata yapmasını hiçbir şekilde kabullenemez ama başkalarına çok anlayışlıdır, çok şefkatlidir. Başkalarının hatalarını eğer kendi hatan gibi değerlendiriyorsan yine bu kategoriye giriyor olabilirsin. Mesela nasıl bir şey söyleyeyim? E, doktora gidiyorsun, doktor sana yanlış bir teşhis koyuyor. Bu konuda kendini suçluyorsun. O doktora gitmemeliydim, oraya gitmemeliydim gibi. Hiç oradaki yani karşı tarafa bir suç bulmuyorsun. Ya da mesela bir sınıftasın, bir öğretmen ders anlatıyor, bir kurstasın. E, o öğretmen, o hocanın ders anlatma kabiliyeti biraz yetersiz, beceremiyor diyelim. Sen o anda o konuyu anlamıyorsun ya, hocayı suçlamıyorsun. Gerçekten hocanın beceriksizliği ortada olsa bile diyorsun ki ben anlamadım, ben beceremedim. Sınıfta mesela diyelim ki çok erken yaşlarda bütün sınıf Çok tembel diyelim, sınıfta böyle tembel çocuklar var. Öğretmen o tembel çocuklara kızıyor. Sen onların sorumluluğunu bile üzerine alıyorsun. Öğretmen bana kızdı gibi algılıyorsun. Yani böyle bir sünger gibi bütün sorumluluğu üzerine çekiyorsun. Bütün hataları kendi üzerine alıyorsun. Bu insanlar Everest'e tırmanmış olsalar bile, inanılmaz büyük işler başarmış olsalar bile, yani hakikaten hayatları bir başarı öyküsüyle dolu olsa bile o anda diyelim ki bir yemeği yapamadı, bir işte keki söndü, başaramadı, mutfakta yaptığı bir kek. O noktada o ona büyük bir hezimet, başarısızlıkmış gibi görünür. Kendi başarılarını hiç ortada e, saymaz ama ne zaman ki bir yerde böyle başarısızlık olsun der ki bunu ben başaramadım. İnanılmaz bir şekilde başarıları önemsiz, başarısızlıkları kocaman bir dağymış gibi görünür bu insanlara. Eğer böyle bir insansan utanmanı gerektirmeyen durumlarda bile utanabilirsin. Mesela diyelim ki çocuğun bir yerde ağladı. Sen o kadar kötü hissedersin ki kendini, nasıl benim çocuğum ağlar? Ya da mesela hastalandın, işe gidemedin o anda. Dünyanın en kötü şeyini yapmışsın gibi, en ayıp e, davranışını yapmışsın gibi kendini suçlayabilirsin. Yani doğal akışı içinde gerçekleşen şeylerde bile kendini böyle e, utanç içerisinde hissedebilirsin. Çok ciddi bir burada yukarıda eleştirel bir ses devreye girer. Bunu yapmamalıydın, bu çok kötü bir şey, rezil oldun, mahcup oldun gibi. Halbuki çok olağan şeyler olsa bile böyle bir mekanizma devreye girebilir. Ve son olarak şunu söylemek istiyorum. Bu insanlar için değerleri ortaya koyduğu başarıya bağlıdır. Yani sen bir şekilde başarılıysan değerli hissedersin ama hani kendi kişiliğin, sahip olduğun özellikler, erdemler senin başarılı olmanla hiç alakalı değilmiş gibi bir durum ortaya çıkar. Bu da ister istemez şöyle bir sonuca sebep oluyor. Değerli hissedebilmek için, sevilebilir hissedebilmek için devamlı çaba göstermek zorunda olan tarafmış gibi hissediyorsun. Ve bunun neticesinde ne oluyor? Aşırı yorgunluk, bitmişlik, tükenmişlik, bir rahatlayamama. Çünkü sevilmek için durmaman lazım. Durursam sevilmem, dışlanırım gibi bir korku oluyor içeride. Bu da ister istemez şuna sebep oluyor. Yani başkaları çok daha rahat bir şekilde hayatta güzel işler başarırken evet sen de başarıyorsun ama bir noktada o kadar çok yoruluyorsun ki feda ettiğin şeyler elde ettiğin başarılara göre çok çok daha büyük kalıyor ve e, sen evet başarılı oluyorsun ama kocaman bir depresyonun, kocaman bir anksiyete bozukluğun olabiliyor. Şunu soracaksın burada. Peki böyle şeyler yaşıyorsam e, ne yapmam lazım? İlk olarak farkına varman gerekiyor. Yani bu noktada alma verme dengesi noktasında, hayattaki bu ödediğin bedel noktasında nerede yanlış yapıyorsun? Bunun kökeni ne? Nereden kaynaklanıyor? Biraz bunun üzerine düşünmeni isterim. Sonrasında zaten birazcık yolun belli olacak, yolun açılacaktır diye düşünüyorum. Beni dinlediğin için teşekkür ediyorum güzel insan. Kendine çok iyi davran. Görüşmek üzere. Hoşça kal.